Yaşamak güzel şey yine de. Dışarı çıkmak, kırlarda koşmak, yeni yerler keşfetmek, manzara izlemek mesela açık havada. Yaşamak güzel şey yine de. Sevmek de güzel tabii. Bir insanı sevemiyorsun diyelim. Bir kediyi de mi sevemiyorsun? Bir kuşu, bir sincabı, bir ayıyı hatta. Ve sevilmek, sevilmek de güzel. Ama onu sen belirleyemezsin işte. Hayal kurmak güzel şey. Sınırsız, hesapsız, apansız ve zamansız. Çok sevildiğini hayal et mesela. Çok başarılı olduğunu ya da çok mutlu olduğunu, arzulandığını, istendiğini, önemsendiğini hayal et. Bir amacının, bir hedefinin olması güzel şey. Bir amacın olsun, varmak istediğin bir hedefin, gerçekleşmesini istediğin bir dileğin. Bir dilek tut mesela ve kendi dileğinin perisi ol. Çalışmak güzel şey. Yorulmak ne kadar güzel bilsen. Azimle, gayretle, yılmadan, tükenmeden, ard arda dizilmiş gündüzler ve geceler gibi çalışmak, yorulmak, dinlenmek ve yaşamak sonra ertelemeden yaşamak, kırmadan, dökmeden, zarar vermeden bir karıncaya, bir çiçeğe, bir ağaca, hatta bir insana yaşamak güzel şey yine de.